Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bu yıl her daim parlak olan Jimin'imiz daha da parlayacak. Harika şeyler oluyor. Karşınızda 1000 kişinin istediği, bir kişinin kaptığı Dior markasının küresel elçisi Park Jimin. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta W Kore çekimlerinde Dior markasından giyinmişti. Ve bugün aldığımız iki harika haberden biri resmi olarak markanın elçisi olması. Önce Women's Wear Daily özel bir etkinlikte Jimin'in Dior markasının küresel elçisi olarak anlaşma imzaladığını duyurdu. Daha sonra Dior orijinal hesabında 2023 erkek yaz koleksiyonu çekimlerinden iki fotoğrafla bunu doğruladı. Bu harika bir haber. Öyleyse 20 Ocak saat 16.30'da Paris'te olacak olan Dior'un erkek defilesine katılma dedikoduları gerçek olacak. Jimin Paris'e gitmeye hazırlanıyordur. Bir de şovun canlı yayınlanacağı da söyleniyor. İzleriz artık. Aslında bu bizim Dior ile ilk tanışmamız değil. Daha önce üyeler için yüksek bütçeli özel kıyafetler hazırlanmıştı. Yıllardır BTS'i küresel elçisi yapmak istediği aşikardı. Çok yoğun olan BTS'i tamamen elçisi yapamasa da şimdi Jimin'imizle yapmışlar. Düşünsenize, bir markanız var ve bunun tanıtım elçisi Park Jimin. Kuruluşundan bu yana en büyük başarısını elde edecek. Paris'e Jimin'le beraber gidecek olan bir üyemiz daha var biliyorsunuz. Dedikodu ile başlayan ve onaylanan J-Hope ve Louis Vuitton defilesi. Önceden üyeler grup olarak bu markanın yüzüydü ve resmi olarak anlaşma bitti. Anlaşılan Hobi devam edecek bu anlaşmaya. 19 Ocak'ta Hobi'yi de Louis Vuitton defilesine katılması için Paris'e gönderiyoruz. Yoongi de Valentino'nun temsilcisi oldu. Bu yıl model BTS hayallerim gerçek oluyor. Hep istemiştim bunu, işte şimdi yandın sektör. Bu yıl Paris Moda Haftası'na Jimin ve Hobi damga vuracak. Sırada hangi üye, hangi marka işbirliği var acaba? Yavaş yavaş söyleyin ne olur. Üyeler solo döneme girince hem müzik sektörü hem moda sektörü pusuya yattı, atak yapmak için fırsat kolluyor. BTS bu işte. Daha bitmedi ama. Jimin'den aldığımız ikinci büyük haber de albüm haberi oldu. Aylardır stüdyolardan çıkmayan, prodüktörlerle fotoğraflar paylaşan Jimin sıradaki albüme sahip olan kişi. Kore medyası Jimin'in ilk solo albümünü Şubat ayında yayınlayacağını duyurdu. Bunun üzerine Big Hit de Jimin'in Şubat ayındaki solo çıkışıyla ilgili program takvimini kontrol edip ayarlıyoruz dedi. Yani Şubat ayı o çok beklediğimiz Jimin albümüne kavuşuyoruz. Taeyang ile işbirliği şarkısında bile verdiği emeği göz önünde bulundurursak Park Jimin sektörü alt üst etmeye geliyor. En çok merak ettiğim albüm onunkiydi. Birden haberi almak beni çok mutlu etti. Şubat çok yoğun geçecek, hazır olun ve BTS ile gurur duyun ARMY. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim, sizi morluyorum.